Minecraft'ta yeni başlamış başlasana da yerde Uzi buldum. Mermilere bakın ya. Bekleyin arkadaşlar. Yaratıcı moduna geçmişim. Ama ne buldum? Uzi. Uzi. Uzi almış, bulmuşum. Lan çıkamıyorum. Heh, çıktım. Arkadaşlar Uzi ile devam edeceğiz. Yoksa ölürüz. Burada girmem valla zombi falan. Zombi ısırır. Bana saldırmıyor. Yok. Oğlum ben yeni başladığım için domuz bana saldırıyor. Ne düşün? Hadi bakalım. Zombi bulmazsak iyi. Şimdi amacımız ne biliyor musun? Koyun. Ben buradan nasıl çıkayım bir bul. Koyun bulayım bir. Buradan nasıl önce bir çıkayım, aha koyun. Koyun diyorum, koyun çıkıyor. İnsan, hayvan lafın üstüne geliyor. Hop aldım. Hayır, ben koyunda yatak yapacağım. Ses geliyor. Nerede lan? Bakın silahım varmış. Ha, altı kalmış. İyi. Yeter şu an. Mermiye bakın ya. Şey gibi. Neyse. Adını unuttum. Neydi lan? Neyse. Neyse. Videoda kaç kere neyse dedim lan. Yemin ederim bugün şanslı günündeyim. Altı mermiyle bu kadar ya da bir. Kaç mı? İki mermi de gidiyor ama ben skaladığım için. Neyse. Dur dur. Koyun bulmam lazım ya. Koyun koyun ya. Oğlum burada koyun %0. Creeper mıydı o? İnşallah değil. Oo. Ve çıkın. Hop.
Acil acile çıkacağız. Artık zombilerden kaçmak için. Arkadaşlar koyun bulamadık lan. Koyun eğer 3 saniye içinde çıkmazsan anneni babanı Uzi ile vurarım. İyi. Aa, koyun. Ama başka bir koyun. Arkadaşlar zombi sesi duydum. Öl öl öl. Ölmezse ben buraya cesaret edemem. Uzim olsa bile. Denge. İnşallah. Ulan eskiden ben Minecraft oynarken bilgisayardan hiç de bilmiyordum ama Minecraft bilgisayar. Naneyi yedik. Düşman sesi geliyor. Gel. Yeter. Yemin ederim gittim. Ne oluyor lan?
Ne?
Abla, babam seni çağırıyor. Abi, abla. Abla sen de gel. Aa, babam seni çağırıyor.
Bakalım. Üç tane şey bulduk. Aa, babam çağırmıştı, özür dilerim, pardon. Tamam git. Heh. Hop. Buradayım. <laughs> Oğlum.
Bir tane kaldı. Onu da birisine vereyim. Baba.
Tamam. Şimdi yatalım.
Ben yiyeceğim mi? Ama bir anne sen yiyeceğim mi?
Tamam.
Arkadaşlar yatak mı yazamıyoruz? Sorun çıktı. Dur bakalım. Ne? Dur. Şey geç şuraya.
Ya ben 20 tane yedim.
Şöyle. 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 Bakayım tam ortada. Ha, burada 3 tane var. Ya nasıl yatağı bulacağız? Ha? Ha? Kapat. Hop tamam. Hop tamam. Olmuyor. Ama nasıl yatak yapacağım o zaman? Dur bakayım. Ya vallahi yapamıyorum. Bakayım. Ya niye yapılmıyor lan yatak? Gereken malzemeyi topladım yani. Yatak nasıl yapılıyor? Değil mi? Yok. Ben yatak yapmam lazım oğlum. Nasıl yapacağım lan? Yatak nasıl yapılıyor oğlum? Yatak şeyden yapılıyor. Al şunu, al şunu ya. Lan yatak yapmam lazım benim. Yapamıyorum da. Lan koyundan yatak yapılmıyor mu? Bekle bir. Arkadaşlar yatak yapamam lan. Lan yatak. Oo. Terbiyesiz yatak vermiyor bana. Arkadaşlar sınırlı yaratıcı moduna geçeceğim maalesef. Yoksa olmuyor. Lan oyun var ya kafayı yemiş. Hı? Arkadaşlar ya. Çok sinirlendim. Neyse arkadaşlar görüşürüz. Bay bay. Bu kadarlık ilk uzun videom.